Evet arkadaşlar, demin videomuz yarım kaldı. Halası aradı Umay'ın ama yeni videomuzu devam edelim. Bakalım neler çıkacak ortaya. Çekiyoruz Umay'cığım, devam et. Evet bakalım nasıl bir şey çıkacak. Deniz kızı bu galiba Umay. Evet, deniz kızı bu. Devam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl güzel bir şey çıkacak mı ortaya? Umay bakalım bunu kaç dakikada yapacak. Hadi bakalım. Bu arada anamız da çam ağacımızı hazırlıyor. Bizim bir çam ağacımız eksikti. İnsanın kız çocuğu olunca böyle çam ağacı hazırlamak gerekiyormuş. İstiyor. Yapacak bir şey yok. Birazdan nazlıyız. Hastayız, ameliyat olduk. Hadi bakalım Umay Hanım, neyle çıkacak ortaya? Çok yavaşsın be. Nasıl olacak bu iş böyle?
Ama karalama diyorsun.
Aa, tamam, özür dilerim, özür dilerim. Biraz kolu acıyormuş, o yüzden yavaşmış. Tamam. Tamam, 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 tamam benim kızım, tamam.
Bir de karalama diyorsun.
Neren acıyor?
Karalama diyorsun hep.
Ha tamam babacığım, karalama diyorum. Evet, ben karalama diyorum. Güzel güzel boya diyorum kızıma. O da onu dikkate alıyor. Evet bakalım, çok güzel bir şey çıkacak ama ortaya. Ortaya çok güzel bir şey çıkacak ama çok değişik bir boyama bu boyama.
Su koydum.
Evet, su koyduk kaleme. Bu defterin üstünü karalıyorsun suyla ve çok güzel bir resim çıkacak ortaya galiba. Orada deniz atı da var. Evet. Hadi bakalım, devam ke.
Bütün kadar.
Evet, bitene kadar devam. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Bunlar siliniyor.
Evet, sonra siliniyor bunlar. Tekrardan yapabilirsiniz, boyayabilirsiniz. Kuruduktan sonra siliniyor. Evet.
Elmas.
Elmas da var suyun altında. Anam tacı macı da var, pembiş pembiş. Allah'ım.
Hep kuruyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hep çok çabuk kuruyor. Kuruduğu için de soluyor galiba. Biz hemen hızlıca yapıyoruz onu. Biraz hızlı yapmak lazım sanırsam. Evet. Evet, bir deniz atını boyasana arkadaşlar. Bir deniz atını görsün be kızım. Evet, bakalım ne çıkacak ortaya. Ne çıkacak, ben de merakla bekliyorum. <laughs> Evet. Hadi çıkar onu be kızım. Hadi be kızım. Hadi çıkar şu şeyini. Narkozu atamadık daha. Evet. Hadi bakalım. Bakın çok güzel bir resim çıkacak. Bence deniz atını yapsana kız, görsünler. Çok güzel çıkacak bir şey ortaya. Hadi bakalım. Kurumadan bitirebilecek mi Umay bakalım bunu. <laughs> Bence bunu suyun altına çıkalım, tutalım Umay. Hemen <laughs> boya çıksın ortaya, olmaz mı? <laughs> Hemen suyun altına çıksın bu. Girsin. Evet. Keşfimiz süper. Nasıl bir boyama bu böyle? Nasıl bir güzellik bu böyle? Bakar mısınız neler yapmışlar? Allah'ım, bu teknoloji çok fena bir şey. Evet. Az kaldı.
Boyamadan şikayetçiyiz.
Neden şikayetçiyiz kız boyamacıdan?
Evet bak.
Kuruyor.
Evet, kuruyunca gidiyor evet biraz. Ama bunu da sürekli yapman için bu şekilde. Evet. Şu yüzünü biraz daha boya ve bitiyor galiba. Evet arkadaşlar. Bu şekilde boyamamız böyle boyuyorsunuz oluyor. Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı, temasını like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.